Affedersiniz Kenan Bey ama İbrahim Bey geldiler.
Gelsin.
Günaydın patron.
Gel İbo gel. Annemden bir haber var mı?
Nermin Hanım ve Ali Bey'i gören şahitlerle konuştuk. Şehir dışında bir yere götürüldüğüne dair bazı izler bulduk ama henüz bulamadık.
Ekrem Bey'in adamlarından bir haber var mı?
Onlar da bir şey bulamadılar.
Ali'nin verdiği süre bugün doluyor.
Ali, dosyaları vermezseniz Nermin Hanım'a bir şey yapmaz değil mi?
Ben annenin yerinde olsam, ben o dosyaları istesem ve vermeseler ve Ali'nin annesi elimde olsa bir şey yapardım. Demek ki yapabilir.
Ne yapacağız peki?
Bugün bir ihaleye girecektik İbo. Holdingin kasasından çok büyük miktarda bir nakit para çıkacak. O parayı biz alacağız. Ayrıca akşama kadar Nermin Adalı'ya ait ne kadar nakit varsa hepsini toparlayacağız. Silah işinden gelen parayı da.
Kaçıyor muyuz abi?
Artık çok paramız var İbo. Burada suyumuz ısındı. Yeni bir hayata yelken açacağız.
Nasıl yapacağız peki?
Ben bir ev tuttum. Sen annemle orada kalacaksın. Bizim şirketin gemilerinden biri üç güne kadar yola çıkıyor. Ben onunla önce İtalya'ya, oradan da Amerika'ya geçeceğim. Ben Amerika'ya gidince sana haber vereceğim. Sen de annemi alıp oraya geleceksin.
Dosyaları vereceksin yani.
Ne olmuş?
E, Caroline, Ekrem Bey ne olacak?
İkisinin de canı cehenneme. Hadi gidelim.
Alo.
Alo Kenan Efendi.
Annem iyi mi?
Annen iyi, merak etme. Keyfi yerinde. Seni unutacak kadar iyi. Eğer anneni tekrar görmek istiyorsan dosyaları vereceksin Kenan Efendi.
Tamam. Tamam, dosyaları vereceğim.
İyi, aferin sana. Hayırlı evlatmışsın.
Dosyaları nereye getireyim?
Cemile'nin evine getireceksin bu akşam.
Ya dosyaları verip annemi geri alamazsam?
Sen salak mısın ulan? Ben ne yapacağım senin anneni? Ben dosyaların peşindeyim.
Tamam. Tamam, bu gece dosyaları Cemile'ye vereceğim.
Aferin sana. Aferin canım.
Alo.
Ulan Caroline.
Ali?
Senin işin bitti lan. Anladın mı? İşin bitti lan.
Ne diyorsun be? Anlamıyorum.
Kes lan sesini. İşin bitti işte göreceksin.
Alo.
Merhaba Ekrem Bey, ben Caroline.
Merhaba Caroline.
Um, Ekrem Bey, siz burada gelseniz iyi olur. Ben korkuyor Kenan Ali verecek dosyaları. Ben şüpheleniyor.
Ne diyorsun sen ya? Olur mu öyle şey?
Ben şüpheleniyor. Lütfen gelin hemen.
Tamam. Tamam, hemen geliyorum.
Sana kapıyı çalmadan girme demedim mi? Ha, çık dışarı.
Sen ne yapıyor o dosyaları?
Çık dışarı.
Sen Ali verecek o dosyaları. İnanamıyor ben sana. İnanamıyor.
Sana dışarı çık dedim.
Sen anne seviyor, anne özlüyor tamam ama sen onun için her şeyi mahvediyor mu? Sen Ali'ye o dosyaları verecek. O zaman polisi hepimizi hapiste atacaksın. Delirdin mi Kenan? Anne için mi?
Bana bak. Sen benim annem hakkında ne konuşuyorsun ha? Onun neler çektiğini nereden biliyorsun? Nereden bileceksin?
Kenan. Yapma, tamam mı? Verme dosyaları. Tamam yapma. Yoksa sen holding kaybedecek.
Öyle mi? Demek kendini değil beni düşünüyorsun ha? Bak gözlerim yaşardı Caroline. Ben kendimi kurtarırım. Bence sen geleceğinden kork. Çünkü yakında dımdızlak ve beş parasız kalacaksın. Bırak! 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 Bırak yırtacaksın! Yırtacaksın!
Ne yapıyorsunuz siz? Ne oluyor burada? Aklınızı mı kaçırdınız? Ne oluyor?
O dosyaları Ali verecek. Ali de polise verecek. Biz hapiste olacağız.
Sen aklını peynir ekmekle mi yedin be adam? O dosyalar verilir mi polise? Ver onları bana.
Olmaz.
Ver şu dosyayı dedim.
Olmaz dedim.
Ver dedim sana.
Olmaz!
Oğlum ben senin...
Sen ne yapıyor Ekrem Bey?
Adamlar, adamlar mı arayacağım? O manyak Kenan'ın kafasına bir tane sıksınlar arayacağım bunlar şimdi.
Buna hiç lüzum yok. Artık bizim tehlikeli geçti.
Ne demek lüzum yok?
Lüzum yok. Bize ilgili evrakları artık dosyada değil. Yok.
Yani o dosya, kağıtlar...
Ben az önce temizledi o kartları. Beni ve seni üzecek kartlar dosyada değil. Burada.
Ver bakayım onları bana.
Olmaz. Önce anlaşacak biz.
Para mı istiyorsun?
Para yok. Daha başka.
Ne?
Biz ikimiz ortak olacak.
Kendine sığınacak yeni bir liman arıyor gibisin.
Ben liman aramıyor artık. Ben liman buldu bile.
Şu Kenan salağın tekiymiş.
Ama sen akıllı, güçlü. Sen tam bana göre.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.